Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün günlerden kandil, Berat kandili. İlk önce herkesin kandilini kutlarım. Dostlar, arkadaşlar, hür olan insanlar dini ve milli bayramlarını kutlayabilir. Yalnızca hür olan insanlar dini ve milli bayramlarını kutlayabilir. Bundan ötürü Anadolu topraklarını tecavüzden kurtaran, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere savaş arka, e, silah arkadaşlarını minnetle anıyorum. E, bu gazilerimizi, şehitlerimizi minnetle anıyorum. Herkesin e, Berat kandili mübarek olsun, hayırlara vesile olsun. Şimdi e, Mehmet Olcar abimizin kanalı için yaptığımız çekilişe geleceğiz. Onu sonuçlandıracağız inşallah. Çekiliş videosunu açtık. Mehmet abinin kanalına yöneldik. Bakalım arkadaşlar, Mehmet abi kaç abone olmuş? iki bin yetmiş abone olmuş arkadaşlar. iki bin yetmiş abone olmuş. Sadece Mehmet abinin ben çekilişi yapmadan önce bir yüz abonesi vardı. Hemen hemen Birol Karalı kanalından iki bin abone gitmiş ona. bin dört yüz beğenisi var. Yorum kaç tane var? Maşallah iki bin dört yüz altmış üç tane yorum var. Biliyorsunuz arkadaşlar, beş tane arkadaş, şanslı arkadaşa ikişer takım kuş vereceğiz. Kaç dedik? iki bin dört yüz altmış üç. Baştaki yorum benim yorumum. Bunu saymayacağım. iki bin maksimum yorum sayı adedi iki bin dört yüz altmış üç diyeceğim. iki bin dört yüz altmış üç. Rastgele sayı adedi beş. Ya Allah bismillah diyorum. Kazanan numaraları göreceğiz şimdi sırasıyla. Oho. Hep iki bine yakın arkadaşlar. Bakın. Birinci bin altı yüz seksen beş, üç yüz elli altı, iki bin üç yüz doksan beş, bin dört yüz seksen altı. Ee, <coughs> hepsi iki bine yakın veya iki binin üstünde bir üç yüz elli altı var şurada. O zaman ilk önce üç yüz elli altıyı sayacağız arkadaşlar. İkinciyi bulacağız. E, lütfen beklemede kalın. Arkadaşlar yüzüncü arkadaşı göstereyim. yüz yüz sayalım. Yusuf Azat Duvarcı Konya. Yusuf kardeşim bu sefer olmadı be kardeşim. İnşallah başka sefere. Arkadaşlar iki yüzüncü kişi Mehmet Kuşçu Kayseri. Mehmet kardeşim olmadı. İnşallah başka sefere. Lütfen şansına bahtına küsme. Hep birlikte üç yüze gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar üç yüzüncü kişi Samet Tozakçı, yer Kırklareli Pınarhisar, çekilişe katılıyorum demiş. Samet kardeşim olmadı. Olmadı. Şuraya hemen üç yüzümüzü yazalım. İlk talihli kimdi bakalım bir. Ee, pardon ilk talihli diyorum. İkinciyi buluyoruz şu anda. üç yüz elli altıya gideceğiz. Hemen sayalım abi taze taze. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı. Doğru mu? elli altı. Aynen. Arkadaşlar ilk talihlimiz, yani ikinci talihlimiz üç yüz elli altı, ikinci sıradaki Yunus Keskin. Yunus Keskin. Yunus Keskin. Keskin neresiymiş orası? Yunus Yunus Teker, İstanbul Sultan Gazi. Sultan Gazi. Tamam. Ee, buraya hemen yazalım. Bunu beğenelim, yanıtlayalım. Kardeşim hayırlı olsun. Lütfen telefonunu yaz. Lütfen telefonunu yaz. Lütfen telefonunu yaz. İkinci, ikincisin. Şunu ben lütfen telefonunu yaz. Şurayı kopyalayayım, lazım olacak. Kopyala, yanıtla. Tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar. En yakın sayı burada hangisi? bin altı yüz seksen beş, bin dört yüz. Arkadaşlar yorumların en sonuna gideceğim. Geriden sayacağım. Yorumların en sonuna gideceğim. Geriden sayacağım. bin dört yüz seksen altıya gideceğim. bin dört yüz seksen altıya gideceğim. Tamam. Ondan sonra yukarı doğru tekrar sayarız. Dostlar şu anda bin dört yüz ellideyiz. Kim çıkmış bin dört yüz ellide? Aziz Demirhan Eşme Yelen Uşak. Aziz kardeşim olmadı. bin dört yüz elli. Bir saniye. bin dört yüz elli. bin dört yüz seksen altıya gideceğiz. elli. elli. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört. elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş.
altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı. Burası arkadaşlar. <coughs> Murathan İba Kocaeli. Beğenelim. Arkadaşımız, arkadaşımıza hayırlı olsun. Ee, İBAN'ı Niki Muratcan İba'ymış. Muratcan İba. Murat Can İba Kocaeli. Kocaeli. Muratcan hayırlı olsun kardeşim. Yanıtla dedim. Yapıştır dedim. Bu kaçıncı? Dördüncü talihli. Yanıtla dedim. Bakalım altına üstüne Muratcan başka yerde yorum yapmış mı? Bakalım. Ya arkadaş bunu niye böyle yapıyorsunuz be kardeşim ya? Yani biliyorsun çıksa bile kazanamayacaksın. Birden fazla niye yorum yapıyorsun? He? İsmail Turak yer İstanbul. Birden fazla niye yorum yapıyorsun kardeşim? Yok. Göremedim arkadaşlar. Muratcan kazanmış. Şimdi burası bin dört yüz seksen altı. Nereye gideceğiz? bin dört yüz. Aa, he, pardon ya, kafam karıştı. bin dört yüz seksen altı. Şimdi birinci talihli bin altı yüz seksen beşe gideceğiz arkadaşlar. bin altı yüz seksen beşe gideceğiz. Müsaadenizle. Dostlar burada bin altı yüz ellide, ellide Niya, Nidai Demircan, Balıkesir, Bigadiç, Çekirdekli Köyü. Kardeşim <coughs> Niya, Nidai olmadı bu sefer dostum. bin altı yüz ellide bu var. Nereye gidecektik arkadaşlar? bin altı yüz seksen beşe. Hep birlikte seksen beşe gidelim. elli, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Kaça gidecek? seksen beşe. seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş. Aa burada. Oo, uzun bir aradan sonra Melih Doyar Kocaeli Gebze arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra ilk defa Gebze'ye vurdu. Hayırlı olsun Melih kardeşim. Yanıtla diyeyim. Yapıştır.
Ee, birinci, birinci talihlimiz bu arkadaş. Yanıtla dedik. Hayırlı olsun. Evet, ama bakmadık üstüne altına. Bakayım başka yerde bir yorum yapmış mı? Suna Doyar ismiyle. Üstlerde göremedim. Üstlerde göremedim. Arkadaşlar ben göremedim. Başka da bir tek bir yorum yapmış. O da kazanmış. <clears throat> Hayırlı uğurlu olsun kardeşime. Ben yazayım şuraya hemen adını. Suna Doyar. Suna Doyar. Suna Doyar. Gebze. Gebze. Şimdi nereye gideceğiz arkadaşlar? En yakın. Ee, bin altı yüz seksen üçe gideceğiz. Hadi hep birlikte bin altı yüz seksen üçe gidelim. Dostlar bin dokuz yüz elli yedi, elli yedi, bin dokuz yüz ellide Murat Osmaniye on altı var. Murat kardeşim olmadı. İnşallah başka sefere nereye gidiyoruz? <coughs> bin dokuz yüz seksen üç. bin dokuz yüz ellideyiz şu anda. seksen üçe gidiyoruz arkadaşlar. elli, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Kaça gidiyorduk arkadaşlar? seksen üçe. seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç. Arkadaşlar burası. Burası. bin dokuz yüz seksen üç. Muharrem Bozdağ Iğdır merkez katılıyorum demiş. Kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Muharrem bin dokuz yüz seksen üç. Muharrem Bozdağ. Muharrem Bozdağ. Bozdağ. Neresi? Iğdır. Iğdır. Mu-, Muharrem'e bir miktar para göndereceğiz. Iğdır. Allah nasip ederse. Yanıtla dedik. Yapıştır. Muharrem kaçıncı? Beşinci. Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz? iki bin üç yüz doksan beşe. Toplam kaç tane vardı? Hemen hemen iki bin üç yüz, iki bin dört yüze yakın. En sona gideceğim. iki bin dört yüz altmış ikiye gideceğim. Geri sayacağım arkadaşlar. Hep birlikte orada görüşmek üzere.
Dostlar iki bin dört yüz altmış üç yorum vardı biliyorsunuz. iki bin dört yüz altmış üç. Nereye gideceğiz şimdi hep birlikte? iki bin üç yüz doksan beşe geri geri sayıyoruz arkadaşlar. En sondaki arkadaş bakın e, şey dönüyor. Bitti, yorum bitti yani. Barış Sivaslı Konya Cihanbeyli'ymiş. En sondaki arkadaşın yorumu bu. Şimdi hep birlikte sayıyoruz. altmış üçten geri geriye sayıyoruz. altmış üç, altmış iki, altmış bir, altmış, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli üç, elli üç, elli iki, elli bir, elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi. Arkadaşlar İstanbul ağırlıklı yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, Muğla sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, İstanbul Maltepe üç, iki, bir, sıfır. Burası neresi arkadaşlar? iki bin dört yüz. Burası iki bin dört yüz arkadaşlar. Burası iki bin dört yüz. Nereye gideceğiz? iki bin üç yüz doksan beşe. iki bin dört yüz. üç yüz doksan dokuz, üç yüz doksan sekiz, üç yüz doksan yedi, üç yüz doksan altı, üç yüz doksan beş. Aynen. Bakın İbrahim Kaan, soy isim Yağlı, İstanbul. Bakalım İbrahim başka yerde e, çekilişi katılmış mı? İ harfinde görebiliyor musunuz? İ harfiyle görebiliyor musunuz? Ben göremedim arkadaşlar. İbrahim kardeşim kazandı. Üçüncü sırada da o kazandı. Ya, yapıştır dedim. Tamam. Üçüncü talihli yazalım şuraya. İbrahim Kaan, Kaan, İbrahim Kaan, İbrahim, İbrahim, Kaan, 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 Yağlı.
Yağlı neresi? İstanbul. Arkadaşlar bakın. Bakın. Buradan göstereyim size. Bakın. Bursa, İzmir, Antep, Denizli, Maltepe, İstanbul. İstanbul, Malte, İstanbul. Bakın arkadaşlar Antalya, İstanbul, Maltepe. Bakın arkadaşlar İstanbul, Başakşehir. Bakın İstanbul, Fatih. Burası neresi? İbrahim Turgutlu. Yaşadı Manisa galiba, Turgutlu. Burası Ankara Mamak, Muğla, Pendik, İstanbul Pendik, Bingöl, Hacı Bingöl Diyarbakır'dan katılmış. Şanlıurfa, İzmir, on dört yaşındayım, Eskişehir, İstanbul Çatalca. Arkadaşlar İstanbul ezip geçiyor. İstanbul, bak Kocaeli Gebze, Yozgat, İstanbul, Adıyaman, İstanbul. Arkadaşlar yani İstanbul, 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 Tekirdağ, Çerkezköy, İstanbul sayılır burası. Yakındır buraya. İstanbul Sultanbeyli. <coughs> Görüyor musunuz? Sultanbeyli. Arkadaşlar İstanbul Beykoz. Yani arkadaşlar İstanbul ezip geçiyor. Bir de şöyle bir konu var. Ee, çekilişi kazanan arkadaşlar bana en kısa zamanda dönüş yapması lazım. Çünkü ben o kuşları uzun süre muhafaza edemem. Elimden çok kuş gelip geçiyor. Dolayısıyla işte bir hafta sonra döndünüz bana, olmaz arkadaşlar. Olmaz. Herkese bir dahaki çekilişte buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Yorulduk ya, vallahi yorulduk.